Merhaba Beşiktaş tutkulu taraftarları. Bugün size anlatacaklarımıza inanamayacaksınız. Futbol sahnesinde her şeyi değiştirebilecek bazı bomba haberlere hazır olun. Trendi Süper Lig'in en güçlü takımlarından biri olan Alvinegra takımı transfer piyasasını sağlıyor. Futbol dünyasını sallayacak habere geri dönelim, Beşiktaş piyasada tüm gücünü gösteriyor ve nefes kesen bir yıldıza resmen imza attı. Bu yıldızın kim olduğunu şimdiden merak ediyor olmalısınız, değil mi? Müzakereler yoğundu ve ekibimiz bu sansasyonel imzayı almayı başardı. Ama önce, bugün Beşiktaş Haberleri kanalında yeniyseniz, hemen abone olun ve Beşiktaş'tan en son haberleri kaçırmayın ve ayrıca bu videoya bir beğeni bırakın, böylece YouTube size en iyi haberleri sunmaya devam etsin. Kara Kartallar'dan son haberler. Çok yetenekli Ante Rebic'ten bahsediyoruz. Evet, doğru duydunuz. Beşiktaş'ın yeni transferi Ante Rebic. Ve hepsi bu kadar da değil, imzalanan sözleşme iki yıllık, yani bu yıldız uzun süre bizimle parlayacak. Gerçek bir futbol yıldızından bahsediyoruz ve o, takımımızda tüm farkı yaratacak. Hücum yetenekleriyle tanınan Rebic, kırmızı siyahlı formayla çıktığı yüz yirmi üç maçta yirmi dokuz gol attığı Milan gibi büyük kulüplerde şimdiden iz bıraktı. Ve siz Kartal hayranları, Ante Rebic'in bu transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu habere yorum yapalım ve unutmayın, bu videoya like atmayı, Beşiktaş'ta olan biten her şeyden haberdar olmak için kanala abone olmadıysanız hemen abone olun. Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir haberi kaçırmamak için.